Oh, yalnız çok yorucu. Evet. Daha düzgün bir açılış bile yapamadım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman hadi bakalım. Oy, başladık. Ke- keşke gerçekte de böyle olsaydı. Böyle Titanic buzdağını geçip sakin bir şekilde New York yolunu tutsaydı ama maalesef. Yapacak. Ya gitti. Gitti. altı yüz elli yedi mi? Ha, bu yüksek skorummuş. Bu, bu da şu an gittiğim mesafe galiba. Şuradan direktle. Hobilik. Bakın. Level iki yaptım. Şimdi iki yüz istiyor ikisini de. Aa! Bir daha yapalım mı? Yok. Batsın gemi. Bunu söylediğime inanamıyorum. Batsın dedi. Şey, klasiğe geçeceğim şimdi birazdan bir daha. Ondan sonra da artık videomuzu yavaştan kapatırız. Böyle on bir on iki dakikalık bir video yapmak istediğim ama maalesef kuşçuklar <laughs> bu kadar. Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle Titanic'i Kurtar oynuyoruz. Yani Türkçe adıyla Save the Titanic. Hemen klasik moddan ben bir başlangıç atayım. Bu zorlaştı. Eskiden şöyle şöyle kaydırıp oluyordu. Şimdi ile böyle döndüreceğiz. Allah, dur olmayacak galiba. Daha düzgün bir açılış da yapamadım. Aa, yaptım. Oh, yalnız çok yorucu. Evet. Daha düzgün bir açılış bile yapamadım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman hadi bakalım. Oy, başladık. Ke- keşke gerçekte de böyle olsaydı. Böyle Titanic buzdağını geçip sakin bir şekilde New York yolunu tutsaydı ama maalesef. Yapacak bir şey yok. Çocuklar sağa doğru çeviremiyorum benim. Kanadım saat yönünün tersine çevirmeye alışmış. Aa, bu sefer bu sefer kurtaramadık. Bu sefer kurtaramadık. Kurtaramadık.
yüz kırk sekizi kurtulmuş. iki bin seksen biri ölmüş. Yapacak bir şey yok. Hadi replay diyelim. Birazdan diğer oyun moduna da gideceğim.
Where's the ice? What does one have to do around here to get some ice?
Biliyorum uzun zamandır bir mobil oyun gameplay oynanışı yapmıyorum. Yakında abi neden yine gidiyor? <laughs> Tam şey yapacakken, tam kurtarıl-, kurtaracakken gitti. kırk bir mi? kırk bir kişiyi mi kurtardınız sadece? Niye böyle oluyor? <laughs> Abi. Neyse gelin öteki oyunumuza geçelim. Öteki Endurance moduna. Şöyle upgrade var. doksan dört coins'im var. Sonra buna bir altı tane daha toplayayım. Otopilota basacağım. Bir tane top atıcımıza upgrade yapmışım. Bu tarz videolar gelecek kuşçuklar. Şöyle, şöyle. Bir kanadımla dümeni tutarken ötekinle de yolumuzu dakileri alıyorum. Otopilot aldım. Para aldım. Buzdağlarını kırdım. Bir tane top atıcı aldım. Şu depolar dolunca bu şeyleri aktifleştirebiliyoruz. O özel güçleri. Şu, şu an artık otopilota upgrade basabilirim. Lan. Tamam. Gemi kendini sürsün. Tamam, paralar da önemli. Paralar olmadan upgrade basamam. Şöyle biraz, biraz götürdük, biraz götürdük. Bir, biraz can götürdük. Şurada canımız gözüküyor kuşçuklar. Geminin sağlığı gözüküyor. Ya gitti. Gitti. altı yüz elli yedi mi? Ha bu yüksek skorummuş. Bu, bu da şu an gittiğim mesafe galiba. Şuradan direkt ben. Hobilik. Bakın. Level iki yaptım. Şimdi iki yüz istiyor ikisine de. Of. Bir daha yapalım mı? Yok. Batsın gemi. Bunu söylediğime inanamıyorum. Batsın dedim. Şey, klasiğe geçeceğim şimdi birazdan bir daha. Ondan sonra da artık videomuzu yavaştan kapatırız. Böyle on bir on iki dakikalık bir video yapmak istediğim ama maalesef kuşçuklar <laughs> bu kadar geldi elimden. Kanadımdan. Pardon.
Cocktail waitress on the sea deck? You know, the With the really big iceberg dead ahead.
Buzdağı tam önümüzde. Biliyorsunuz kanalımda Titanic şeyi var. Serisi. Mi-, minişler. Dümen baga girdi. <laughs> Abi dümen baga girdi. Ve gemimiz yine battı. beş yüz seksen altı kurtarmışsınız galiba. Tam göremedim onu. Neyse kuşçuklar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın.